Hem çok verimliydi hem çok eğlenceliydi. İklimle ilgili farklı görüşlerle de bilgi sahibi olma imkanı sağladım.
Dünya kötüye gidiyor. Her geçen gün kuraklaşma, küresel ısınma.
Bazı şeyler için geç olmadan hep beraber iklimle mücadeleye başlamalıyız diye düşünüyorum.
Birlikte olduğumuz sürece iklim için bir şeyler yapabiliriz.
Bizim gibi düşünen herkesle yeşil düşünceyi geliştirip daha güzel bir dünyada yeşil ve maviyle yaşamak istiyoruz.
Evet.